Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün 6 Nisan'da konuşmama 6 Nisan 1920'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle kurulan ilk ulusal haber ajansımız olan Anadolu Ajansı'nın 102. yaşını kutlayarak başlamak istiyorum. Yedi düvele karşı bağımsızlık mücadelesi veren Anadolu'nun sesini en ücra köşeye kadar duyurmaya amaçlayan Anadolu Ajansı bugün dünyanın en sayılı kuruluşlarından biri olmuştur. Çağın teknik dinamiğine uygun olarak gelişen Anadolu Ajansı'nın yeni yaşını kutluyor, güçlü varlığıyla gurur duyduğumuzu bir kez daha belirtmek istiyorum. Basınımızın kıymetli mensupları, nasıl ki Anadolu Ajansımızın bir asrı geçen başarısıyla gururlanıyorsak, göğsümüzü kabartan sporcu gençlerimizin gün be gün artan başarılarıyla da mutluyuz, gururluyuz. Bu vesileyle son günlerde uluslararası yarışmalarda İstiklal Marşımızı çaldırarak göğsümüzü kabartan sporcu gençlerimizi ve onları yetiştiren hocalarını canı gönülden kutluyorum. Müsabakalarda sadece başarıyla değil, mücadeleleri ve centilmenlikleriyle de kendilerinden söz ettiren genç sporcularımız Macaristan, Almanya ve Azerbaycan'da da gerçekleşen güreş, jimnastik, paralimpik yüzme oyunlarında Avrupa'nın en iyileri arasına girerek bizleri gururlandırdılar. Türk bayrağımızı göndere çektirdiler, İstiklal Marşımızı defalarca tüm aleme dinlettiler. Şimdi size bir başarı öyküsünden bahsetmek istiyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kurulan AK Parti, iktidara geldiği günden itibaren Türkiye'de bir zihin devrimi gerçekleştirdi. Bu zihin devrimi neydi? Anadolu'nun çocuklarının istenildiğinde her şeyi yapabileceklerini bütün dünyaya gösterdiler. Şimdi bu başarı öyküsüne dair tohumları, o gün atılan çalışmaların meyveleri de bugün görülmeye başlandı. Bu başarılar nelerdir? Dilerseniz kısaca sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Gençlerimiz başta güreş olmak üzere birçok spor branşında ulusal ve uluslararası yarışmalarda ülkemize madalyalar kazandırdılar. Bunlar bir emeğin sonucudur. Geçtiğimiz yıl 4-11 Ekim tarihlerinde İtalya'da Avrupa şampiyonu olarak bir ilki başaran Down sendromlular futsal milli takımımız yine şu günlerde dünyanın diğer ucunda Peru Lima'da tarih yazmaya devam ediyor.
FIFDS Dünya Şampiyonası ilk maçında Şili'yi 6-3 yenen millilerimiz ardından Uruguay'ı 13-0 yenerek Peru'da adlarını finallere yazdırdılar. B grubu son maçlarını Brezilya ile oynayacak tüm sporcularımıza şimdiden başarılar diliyorum. Başta spor kardeşliktir. Sadece bedenin değil, ruhların da disipline edilmesidir diyerek spora verdiği önemi vurgulayan ve gençlerimizin her zaman her daim yanında olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, ailelerine, antrenörlerine, Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Mehmet Kasapoğlu'na, Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı Sayın Şeref Eroğlu'na, Türkiye Jimnastik Federasyonu Başkanı Sayın Suat Çelen'e, Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Sayın Muaz Ergezen'e, Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu Başkanı Sayın Birol Aydın'a teşekkür ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ben her güreşte arkamda Türk milletinin bulunduğunu ve millet şerefini düşünürüm diyen büyük güreşçi Kurtdereli Mehmet Pehlivan'a yazdığı mektupta bu değerli sözünü Türk sporcularına bir meslek ilkesi olarak kaydediyorum demişti. O zamandan bugüne sporcularımız bu şiarla başarıdan başarıya koştular. Ebediyete göçen sporcularımızı rahmetle anıyor, genç sporcularımızı başarılarının devamını diliyorum. İşte en son gurur tablosundaki sporcularımızın skorlarını söylemek istiyorum. Milli güreşçilerimiz toplamda 17 madalya kazanarak tarihi bir rekor kırdı. Türk kadınının gücünü minderde de gösteren kadın güreşçilerimiz Avrupa Güreş Şampiyonası'nda 2 altın, 1 gümüş ve 1 bronz madalya ile tarihte ilk defa takım halinde şampiyon olmayı başardılar. Para yüzme Dünya serisinde paralimpik sporcularımız 13 altın, 9 gümüş, 5 bronz olmak üzere toplam 27 madalya kazandılar. 11. kez Dünya Avrupa Güreş Şampiyonu olan Rıza Kayaalp, kendi rekorunu kırarak Avrupa'nın en iyisi olan Taha Akgül, Olimpiyat oyunlarında bronz kazanan ilk kadın güreşçimiz Yasemin Adar Yiğit, aynı zamanda Avrupa şampiyonu paralimpik yüzmede Avrupa'nın en iyisi olarak altınla taçlanan Sümeyye Boyacı, Altın güreşçimiz Evin Demirhan Yavuz, gümüşle parlayan güreşçimiz Buse Tosun Çavuşoğlu, yine Avrupa ikincisi güreşçimiz Yunus Emre Başar, Azerbaycan'da artistik jimnastikteki yüz aklarımız İbrahim Çolak ve Ferhat Arıcan, güreşteki bronzlarımız Emre Kutlu ve Ahmet Uyar. Tüm bu başarılar tesadüf değildir. Bu zaferler gençlerine inanan, onlara güvenen ve sporla daha güçlü yarınlara koşacağını bilen bir vizyonun eseridir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki Türkiye, gençlerin daha zinde, daha güçlü ve daha sportif olması için gerekli altyapıyı hazırlamayı ilke edinmiştir. Sporcusunu destekleyen politikaların ve uygulamaların mimarı da bu iktidardır. Bu şampiyon sporcular bu yönetim anlayışının ve iradesinin spordaki tezahürüdür. Boş lafla boş icraat vaat eden CHP ve arkadaşları muhalefet etmeyi yerinde saymakla bir tuttuğundan bu başarıları anlamakta zayıf kalmaktadırlar. Biz gençlerimize inanıyoruz. Onlara güveniyoruz ve onları destekliyoruz. Onlar da bu özgüvenle şampiyonluktan şampiyonluğa koşmaya devam ediyorlar. 20 yıldır AK Parti iktidarının hizmete sunduğu her spor tesisi, her altyapı, her spor faaliyeti gençlerimizin daha sağlıklı ve daha zinde olması içindir. Bu esenliklerini uluslararası yarışmalarda ortaya koydukları performanslarla milli yapan bizim onlara olan inancımızdır, gençlere güvenimizdir. Bir kez daha diyoruz ki durmak yok, yola devam. Sizleri saygıyla selamlıyorum.